E, genelde bu ihtilaf nerede çıkar? Evde eğer evli ile iseler, evliliklerini devam ettiriyorlar iseler bu konuda çok fazla ihtilaf olmaz. Mutlaka biri diğerininkini kabul eder. Ancak boşanma vaki olduysa boşanma durumlarında işi gıcıklığına bizim örfümüzde yaptıklarından dolayı olura değil de olmaza götürdüklerinden dolayı genelde bu ihtilaf çıkar. İhtilaf çıkınca da buraya göre hüküm verilir. Peki ev eşyasında ne olacak? Karı koca ayrıldılar. üç sene beş sene de olsa birkaç gün de olsa fark etmiyor. Evli kaldılar ve bir müddet sonra ayrıldılar. Ve in ihtelafa, ihtilaf etseler fi meta'il beyti, ev eşyaları hususunda ihtilaf etseler. Diyor ki kız mesela ben babamın evinden yatak odasını getirdim, çamaşır makinesini getirdim, bulaşık makinesini getirdim, koltuk takımını getirdim. Bir tek sen geldin emanet olarak diyor. Yani bu oraya götürüyor. Değil mi? E ondan sonra erkeğe bakıyorsun, erkek de aynısını sayıyor. Yatak odasını ben aldım, koltuk takımını ben aldım, beyaz eşyayı ben aldım, mutfak takımını ben aldım. Sen geldin emanet olarak tabiri caizse. Aralarında ihtilaf çıksa, böyle bir ihtilaf çıkmış olsa çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Maalesef hep söylüyoruz. Hanım kardeşlerimiz Allah'ın hükmünü değil de devletin hükmünü tercih ettiklerinden dolayı erkeğin affedersiniz donuna varıncaya kadar hep şeyini almaya çalışıyor. Bu bir gerçek yani. Ülkemizde yüzlerce binlerce bunun misali vardır. Canlı misali vardır binlerce. Ve in ihtelafa, ihtilaf etseler fi meta'il beyti, ev eşyası hususunda ihtilaf etseler fema yaslahu lin nisai, fema ol bir eşya ki yaslahu uygun oluyor lin nisai, hanımlar için uygun olanlar. Burada birkaç tane örnek vermiş de bunlar çok basit şeyler kitaptakiler. Eskiden öyleydi. İşte başörtüsü gibi demiş, dolap gibi demiş veya ona benzer şeyler. Bu gene örfle alakalıdır kardeşlerim, öyle söyleyelim. Örf burada muhkemdir. Ee, kız tarafı genelde ne yapar? Çoğu yerlerde kız tarafı yatak odasını genelde kendileri alırlar kızlarına. Mutfak takımı, mutfağın içerisindeki kapkacak A'dan Z'ye neredeyse hemen hemen hepsi beyaz eşya hariç gene kız tarafı bunları alır. Bu tamamen örf ile alakalıdır. İşte bu durumlarda diyor ki burada fıkıh kitabında yaslahu linnisai felil mer'eti. Kadının kullanmasına uygun olan, elverişli olan şeyler kadına aittir diye hüküm verilir. Ve ma yaslahu lirricali, erkekler için kullanılması uygun olan şeyler de felir raculi, erkeğe aittir diyor. Burada hüküm olarak bunu söylemiştir. Burada verdiği bazı şeyler çok basit örnekler de. Mesela bugün e, beyaz eşyayı genel itibariyle erkek tarafı alır. yüzde doksan dokuz böyledir yani. Beyaz eşya, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı bunları erkek alır. Kızın bunları isteme hakkı yoktur. Kendi almadıysa. E, yatak odası takımını eğer kız aldıysa zaten kendisine aittir. Almadıysa erkeğe aittir. Bir de şu vardır. Mesela bazı yerlerde zaman zaman oluyor. E, kızın evi oluyor icabında. Tamam mı? Kızın evi oluyor. Erkek tarafı kız evinin yatak odasına uygun bir yatak odası yaptırıyor. Oranın ölçülerine göre.
Anlaşmazlık çıktıktan sonra da al götür dolabını diyor. Dolap alıp da nereye koyacağım? Özel ölçülere göre yapılmış. Standart bir şey değil, değil mi? Böyle durumda o orada kalır. Onun bedeli düşürülür. İnsaflı olmak gerekiyor. Sen yaptırdın istemiyorum. Biz maalesef ölçümüz yok bizim ya. Onun için böyle sıkıntı oluyor ya. Eğer, eğer biraz merhamet olsa, ölçü olsa, Allah'tan korku olsa bu meseleler buralara kadar gelmez. Buraya geldin mi iş değişiyor. Sırf karşı tarafı rezil etmek için, onu mağdur duruma düşürmek için yarışıyoruz. Başka bir amaç, gaye yok maalesef. Allah bizlere bu konuda hidayet versin, ıslah etsin bizleri. Evet, felir raculi erkek için olanlar, ya kızın elbiseleri, yatak odası takımı genelde kadın işidir. Dolayısıyla yatak odası, ondan sonra mutfak takımı, işte beyaz eşya hariç mutfak takımını kadın kendi aldıysa bunlar hakeza gene kime aittir? Kadına aittir. İşte o zaman oturma odası, beyaz eşya, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, işte fırın ne varsa bunlar bazen fırını kız tarafı alıyor. Bunlar şeyle e, normalinde az çok kim ne aldığını bilir. Bildiğinden dolayı herkes kenara çeker. Asıl mesele bunlar değil tabii ki de takı meselesi vardır. Takı meselesi daha da önemlidir. Bu eşya üç beş kuruş aşağı yukarı neyse çok umar, umursamazlar. Ama takı meselesine gelince bakın burada örf şudur. Kız tarafının takmış oldukları kıza, erkek tarafının taktıkları da erkeğe verilir.
Nasıl ayıracaklar hocam?
Biliyorlar, herkes biliyor. Maalesef bu da çok kötü bir ahlaktır.
Video çekiyor.
Ee, şey yazıyor. Kız tarafı da yazıyor, erkek tarafı da yazıyor. Kim ne taktı? Amcam şunu taktı, dayım bunu taktı, halam bunu taktı, ben de onun çocuğuna şunu takmıştım veya bunu takacaktım diye yazılıyor bu, biliyorsunuz. Maalesef örfümüzde var. Doğru bir şey değil bu. Yanlıştır tamamen.
Kayıt da alıyorlar.
Tabii kameraya alıyorlar şimdi. Kimin ne taktığını biliyorlar. Bunlarla beraber rahatlıkla ispatlar. Sen onu kız annelerine söyle, hiç affetmezler. Takır takır dizerler. Tamam mı? <laughs> Evet. Ve ma yaslahu lirricali felirraculi. Erkek için uygun olan eşyalar erkeğe aittir. Kadın için uygun olanlar ise kadına aittir diyor. Peki ikisinin de kullandığı ortak mallar olur ise, burada onu da söylemiş. Mesela kapkacaktı, halıydı, kilimdi, koltuk takımıydı vesaire neyse. Bunlar da gene erkeğe aittir diyor. Çünkü genelde bunlar erkek alır diyor. Ama dediğim gibi bakın burada şu andaki kitap örfümüzü anlatmıyor. Mesela kız çalışan birisi oluyor. Ee, çalışıyor. Çalışması her ne kadar haram olsa da, şartları olmadıktan sonra caiz olmasa da bir kadının çalışması. Kadın çalışıyor, tutumlu birisi. Kendi evini dizmiş. E burada da zaten o onun eşyasıdır. Bunu alması erkeğin haram olur. Böyle bir şey yok yani. Boşanmalarda mesela e, şunu gözetebilir devlet. İsterse şunu yapabilir. Normalinde İslam'a göre kadının nafaka hakkı yoktur. üç hayız müddeti, iddeti bitene kadar nafaka alır. Mehrini almadıysa mehrini alır. Ondan sonrası ateştir, haramdır. Kesinlikle yasaktır. Ya bu illa e, kadın çalıştıysa ve çalışırken eve katkıda bulunduysa, ben ileride de boşandılarsa ben sana hiç olmazsa verdiğim paramı istiyorum diyebilir.
Ama bu da tabii ki hep söylüyorum, yanlış anlamasın hanım kardeşlerimiz ama çalışıp da eve yardım eden kardeşlerimiz ahmak. Hanım kardeşlerimiz. Niye? Kocan sana bakmak zorunda, sen ona bakıyorsun. Bir de bunun tam tersi oluyor ha. Kadın çalışıyor gidiyor, akşama kadar erkek kahvede oturuyor. Tüh, senin erkekliğine tüküreyim. Böyle var bir de yani maalesef. Ondan sonra da erkeğim diye sokaklarda geziyor. Seni soğan erkeği, beş para etmezsin sen. Adın erkek sadece. Adın adam ama aslında sen madamsın. Hanımın erkek olmuş, sen de hanım olmuşsun yani. O halde maalesef.
Yerleri değişmiş.
Onlar istisnai durumlar. Bak örf değişiyor. Burada şimdi tamam kadın haksızlığa uğramasın. Alacağı bir şey varsa alsın ama eğer çalışmıyorsa kadının hakkı yoktur. E ben akşama kadar yıllarca çalıştım kocamın evinde. O da senin için çalıştı da. Sana baktı, yedirdi, içirdi, gezdirdi, tozdurdu değil mi? Yemedi, yedirdi, giymedi, giydirdi. Aldığın bir eşyaya bak bakalım. Erkeğin aldığı elbise kaç para, senin aldığın elbise kaç para? Bir bak bakalım şöyle. Erkek bir ayakkabıyı kaç ay, kaç yıl giyiyor, sen kaç ay giyiyorsun? Aldığın çantaya bir bak bakayım. Bir başörtüye bak kaç paraymış. Adam zaten takke bile takmıyor. Takke taksa diyeceğim. Takkeyle başörtüsünü ölç ama takke takmıyor ki adam yani. Evet. Ve in mata ahaduhuma, karı kocadan birisi ölür ise vehtelefet verasetu.